Evet, hepinize merhaba tekrardan. Bugün sizlerle GTA 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biliyorsunuz manyak bir şekilde Cargo Bob uçağından, Cargo Bob uçağı diyorum ya, çok büyük bir kargo uçağından paraşütle atlamıştık, neredeyse geberiyorduk. Onda da şey yapıyorduk işte, salak salak işte yok içinde Merryweather'a ait çok güzel silahlar varmış, onları satacaktık diye içine girip çalacaktık. Maalesef çalamadık. Geldi devlet gücündeki Merryweather geldi, bizim uçağımızı patlattı. Biz de mecbur olarak ölmeyelim diye yani paraşütle atladık uçaktan, işte oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son zaten tam burada kalmıştık. Polisler de peşimde, direkt göreve girin, polisler gitsin. Hadi bakalım. Tamam polisler gitti gitti gitti. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hadi.
You maggot!
Lan hadi.
I need cover! Move in!
Lan lan lan. Heh. Hadi hadi. Çabuk çabuk. Heh.
Oh, nice place you got here.
Oh, yeah, it's easy to mock, isn't it, huh? Cheap and fucking easy. But this here is my place, and my work paid for my place.
Burası benim mekanım ve
All right, relax.
benim mekanım.
I'm just being sarcastic.
Sadece sarkastik olmaya çalışıyorum.
Yeah, well, don't be, all right? Because the world doesn't need any more sarcasm.
Ağlama diyor falan.
It's the blight of the age.
Yeah, I get the point.
You don't get the point. You're like every other ass.
Anlıyorum diyor. Anlamıyorsun diyor. Sen de diğer pislikler gibisin diyor.
You made a bit of money, and you became a turd.
Birazcık para yapıyorsun ve ondan sonra götün kalkıyor diyor.
Got news for you. I was always a turd.
Güzel haberler diyor. Ben her zaman turd'üm diyor.
No!
Turd ne demek?
You weren't, man. You were something.
Turd ne demek? Ne demekti lan, neyse. Hayır dostum değildin diyor işte. Sen adamdın diyor önceden diyor.
But now, man, you know, you're like this place. You're a shell.
Şimdi burayı bile sevmiyorsun diyor.
Go fuck yourself.
Git kendine becer be.
Are you some kind of pure morally justifiable asshole? What, because you're totally psychotic, somehow it's okay?
I'm honest, all right?
Şimdi sen bana diyorsun ki ben psikopatım ve buna okey mi diyorsun yani? Ben olmadığım için buna okey mi diyorsun yani? Böyle mi istiyorsun diyor.
You're the hypocrite.
Oh yeah, you're a fucking hero, so far above it all.
O sen kahramansın diyor.
Oh, yeah, well, I'm not above ripping open your fucking chest to see what's replaced your heart.
Ben de hipokritim diyor.
Rip it open! See what's there, baby, because I'm ready.
Eğer böyle konuşmaya devam edersen indireceğim seni diyor.
Hello?
Hadi indir diyor o da.
Oh, ladies, ladies, what's up?
Oo hanımlar hanımlar.
Fuck off!
Listen.
Defol git lan. Dinle.
I'm sorry, but we've got a problem.
Dinle. Üzgünüm. Ama bir problemimiz var.
Government funding thing. We need you to
Gene devlet işi diyor falan filan. Size
investigate a research lab upstate.
ha.
It's about terrorism, the big one, nerve gas, biological terror.
Thank God I don't pay tax.
Listen, you'll need some fairly standard gear. Boat, tandem rotor heavy lift helicopter, truck, weapons. You'll have to source all of that.
<laughs>
Chopper alone will set you back a couple of mil.
Oh, no worries there. Trevor here, he just came into a lot of money.
Is that sarcasm?
Oh, you're fucking A right at sarcasm. You fuck. A few weeks ago, I was happily retired, sulking
Birkaç hafta önce çok mutlu bir şekilde emekli olmuştum. Havuzumda yüzüyordum.
by my swimming pool. And my best friend shows up out of nowhere to torture me over mistakes I made.
Ve benim psikopat arkadaşım, en iyi arkadaşım bir anda ortaya çıktı ve bana şu an işkence diyor, eskiden yaptığım sadece eskiden yaptığım hatalar için diyor.
Honest mistakes I made over a decade ago. We, our little posse, are flat fucking broke.
Biz ha falan filan.
But hey, let's go out and spend $2 million on a tandem rotor fucking chopper so I can go steal nerve gas from fucking terrorists. Forgive me, you ignorant fuck. But sarcasm is all I fucking got. Sarcasm! And a room full of you cunts!
Yes!
İşte evet.
Woo! Welcome back, man.
Geri döndün adamım. Hoş geldin.
It is the old you.
Bu eski sensin diyor. Demek eskiden Michael böyleymiş.
Yeah. Well, we gotta go.
Bu da manyakmış.
It's been great, but Dave here's got a Pilates class.
<laughs> Manyak gibi bağırdı ya, gördünüz mü?
Now remember, ladies, you keep us way out of this thing.
İçini döktü yani bildiğin.
Bye-bye.
Hadi hadi işinizi halledin ve sonra benimle buluşun falan diyor.
Ah, Jesus.
Falan filan. O tanrım diyor.
All right, I'll give Lester a fucking call.
Lester'a bir arama yapacağım diyor.
He said he knew about something.
Bir şeyler biliyor çünkü.
Now you tell him that we're driving towards Paleto Bay.
Paleto Bey'e süreceğiz, ona söyle diyor.
Come on. You're driving us up to the bank.
Hadi sen sürüyorsun diyor bizi bankaya. Hadi bakalım.
Get your finger off my trigger, 'cause it's hairy. Might blow and kill both of us.
Radyoyu kapa.
Let me call Lester.
Lester'ı arayayım dur. Bekle.
What now?
We got a funding problem, so we need a job.
Şimdi ne var? Bir ödeme problemimiz var. Bizim bir işe ihtiyacımız var.
Before the jewel store, you talked about a score, a bank in the sticks.
Kuyumcu dükkanından önce bir bankadan bahsediyordun diyor.
I need you to meet us there.
Bayağı parası var demiştin.
Paleto Bay, right?
Paleto Bey dedi değil mi?
That's the one. I'll get on a bus.
Evet evet. Tamam, otobüse atlıyorum şimdi diyor. Oraya gidiyoruz. Devlet için iş, devlet için iş değil arkadaşlar.
All right, Lester's meeting us there.
Gene soygun yapacağız.
Don't start.
I won't. No way.
Ödeme problemi varmış falan filan.
Good call. If you're taking down a bank for a few million, first thing you do is call the hospital, tell them to get you a guy in a wheelchair.
Koskoca devletin ödeme problemi var ya. İlginç.
Oh, this AC Bank, you gonna be carrying that kind of change?
Yalnız arabayı modifiye ettik ya.
Local law enforcement extort money from all the weed farms, whorehouses, meth kitchens in the area.
Araç şu an çok hızlı gidiyor ya. Bayağı hızlı gidiyor. Güzel yani. Araba da tozlanmış anasını burada dura dura.
They keep their cash in safe deposit boxes.
Çölde.
Then there's all the normal small town payroll stuff.
Şuna ben bir kere vurmuştum arkadaşlar.
We should do well.
Bu şey devrilmemişti.
Yup.
Şimdi devrilecek mi?
I've been thinking about you, Trevor. Your lifestyle.
Aha bir dakika.
Oh, have you? Really? Yes, I have.
Aha devriliyor. Bakın beyler.
People always try to label you.
<laughs> Devrildi.
You know?
Vay be.
Maniac, psycho,
Uzun yıllar sonra ilk defa yaptım ya.
Friend, industry leader.
Vay be. Yapmıştım geçen bölümlerde, olmamıştı.
some ways defy categorization.
Şimdi yaptım. Uzun yıllar sonra ilk defa yapmış
Then,
What?
oldum işte. O yüzden güldüm bayağı.
think about it.
<laughs>
Where you live.
Sandy Shores, you precious ass. I'm sorry there ain't a place nearby for you to get your colonics.
Yine boş yapıyorlar beyler. O yüzden çevirmeyeceğim. Yarısını çevireceğim sadece.
Right, but why are you out here?
It's off the grid.
We're away from it all. It's somewhere real and authentic.
Gene yarısını çevireyim. Çok boş yapıyorlar bazen.
This is America!
Ama bazen güzel diyaloglar var.
And real people ain't been priced out yet.
<laughs> Bunları çeviriyorum.
Yeah, well, what if it gets gentrified?
Then I'll fucking move.
Okay. What about the way you dress?
What about it? I don't give a shit what I wear.
No, no, no. If you don't give a shit, you wear clean clothes that
Şey diyor. Peki neler giymeyi seversin falan filan diyor. Ne giydiğimin bir önemi yok diyor Trevor'da. Yo yo, ne giydiğinin bir önemi olsaydı zaten temiz kıyafetler giyinirdin diyor.
fit. So yours are all a little out there, a little wacky.
Pis pis giyiniyor çünkü ya Trevor, ondan diyor.
Whatever's in the shop is what I get. Jesus, what is this?
Shop'ta ne varsa onu alırım diyor. Aman tanrım, bu da ne diyor Michael.
Not an absence of taste, T. It's the opposite of taste.
You should be a stylist.
And then there's the tattoos, the hair, the weird music, the funny toys, the niche drugs, the
Ve dövmeler, saçlar ve müzikler, komik komik oyuncaklar, diğer bla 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 bütün her şey diyor.
everything.
What the fuck are we talking about?
Neyden bahsediyorsun diyor.
You are a hipster.
Sen bir hipstersın diyor.
What?
Ne?
You're a hipster.
Sen bir hipstersın.
I hate
Ben hipsterlardan nefret ederim.
Classic hipster denial.
Klasik hipster öngörüsü, reddedişi diyor.
I abhor hipsters.
Ben onları eğlence olsun diye yiyorum.
I eat them for fun.
<laughs>
<laughs> Hipsters love saying they hate hipsters.
Hipsterlardan nefret ettiğini söylemeyi seviyor diyor.
What I really fucking do?
Ama ben onlardan gerçekten nefret ediyorum.
Self-hatred.
Kendinden nefret ediyorsun.
Common hipster affliction.
Well, it's because I'm living out here away from the bean machines and the bankers.
Klasik hipster hareketi.
You're
Sırf bu şehir hayatının uzakta yaşadığım için mi bana bunu diyorsun diyor yani. Çölde yaşadığım için mi diyorsun diyor.
gentrifying. Soon, the skinny jeans will show up, then the skinny lattes, and then the bankers. And you'll be somewhere else, starting the cycle all over again. Maybe you're not a classic garden variety hipster, but you're what the hipsters aspire
Bunlar hafiften zaten uzun süredir birbirleriyle uğraşıyorlardı. Şimdi iyice ilerlettiler yani şu Martin Madrazo olayından sonra iyice birbirleriyle uğraşmaya başladılar. Zaten hafiften uğraşıyorlardı. Şimdi Martin Madrazo olayından sonra iyice birbirleriyle uğraşmaya başladılar. Şu anda da zaten uğraşıyorlar.
to be. You, Trevor, are the proto-hipster.
Hipster'sın diyor, yok değilim diyor. Hipster'sın diyor, yok değilim diyor. Sen bir proto hipster'sın diyor. <laughs>
I don't know what you're talking about.
Neyden bahsettiğini bilmiyorum ve katılmıyorum ne dediğine.
I don't agree with what you're saying. You're talking bullshit.
Ne dediğine.
And you're trying to wind me up.
Ve saçma saçma sapan konuşuyorsun diyor. Beni sinirlendirmeye çalışıyorsun diyor. Ve şu anda ama çok sinirliyim diyor buna rağmen.
Very. I want this conversation to stop
Ve bu sohbetin bitmesini istiyorum hemen şu anda diyor. Hadi. Hadi bitsin.
right away.
Hipster.
Hipster.
Fuck you! Fuck you, Michael!
Defol git Michael.
Say it again.
Siktir git. Bir daha söyle.
I've made my point. I'm not a sadist.
Ben de diyeceğimi dedim. Ben sadist değilim diyor. Ay.
The bus stops up here.
Burada olmalı otobüs durağı diyor.
All right. How long does it take us to get out here from LS?
Tamamdır. Burada bekleyelim.
Orada da bir laf soktu da buradan Los Santos'a nasıl gideriz diyor falan filan da.
Come on, man, knock it off.
Hadi dostum kes şunu.
What?
Ne?
Yeah. I'm gonna break your fucking fingers, you don't knock that shit off.
Bak şimdi bunu yapmaya devam edersen senin şu parmaklarını teker teker kıracağım diyor.
Well, please, all right? You alleviate the boredom.
Tamam tamam sakin ol falan filan. <laughs> Aa sonunda Lester geldi.
Ah, finally.
Hadi bakalım. Devam beyler, devam.
Hey. Hey.
Hadi bakalım beyler, hadi bakalım beyler.
Hey. Welcome to paradise. Come on, car's this way.
Hadi araba şu tarafta diyor.
Drier.
Don't worry, brother. Mike will take care of all your moisturizing needs.
Dert etme kardeşim. Bütün her şeyle Michael ilgilenecek diyor.
Shall we?
Gene laf soktu.
Might as well get started.
Hep birbirleriyle atışıyorlar. Hep hep hep. Bu işin sonu iyi değil ama yani. Zaten olmuyor da.
Drive us to the bank.
Öyle hatırlıyorum. Bizi bankaya sür diyor falan filan.
I will go to the front of the bank, clock the entrance. If the paperwork's correct, the alarm will be a relic.
Burada GTA 5'in PlayStation 5 versiyonu Adaptive Triggers'lar da çalışıyor.
Should be in and out before the local PD knows what's happening.
Bu da +1 yani o edisyonla.
<laughs>
Hadi bakalım. GTA 4'te PlayStation 5 port çıkacak diyorlar arkadaşlar. Umarım Adaptive Triggers olayı da gelir yani. Güzel yani oluyor çünkü. Seviyorum ya. Ya çok çok gerek, çok çok acayip gerekli değil ama yani hoş detaylar. Yani şöyle düşünün. Bir oyunda hani dersiniz yani ya şu detay olmasa da olur ama yani o oyunu o oyun yapandır. Hani böyle ha bak bu oyun, bunu da düşünmüşler. Çok gerekli değildir ama ha bunu da düşünmüş adamlar. Hani böyle şaşırtmaları lazım yani, anladın mı? Onun gibi düşünün. Çok gerekli değil ama bulunsun. Yani detay sonuçta. Bu da onun gibi bir şey işte arkadaşlar. O yüzden diyorum yani. Yoksa çok önemli değil yani. Ama güzel yani. Kötü değil yani. Yani bankaya fokuslan diyor. Tamam fokuslanın. Bok mu var bankada?
That's the entrance to the bank. Nothing special.
Tamam, giriş buradaymış.
Take us around back.
Özel bir şey yok diyor. Bizi arkaya götür diyor. Ya kardeşim. Heh. Kamera değiştirip değiştirip duruyor.
There's an empty lot behind, and no one should pay attention to us back there.
Tamam burada durabiliriz. Kimse bize
I like it. The place is remote. It's got the right amount of foot traffic.
kimseye dikkat çekmeyiz diyor.
This'll do.
It's not ideal.
Burası ideal değil diyor.
It's gonna cost more to break that system than the score's gonna pay.
We're gonna have to find a new score.
No. No. This is the score, right? What are our options?
It's a dumb idea, but we could trigger the
Çok sıcak bakmadılar ama Trevor son anda şeydir. Hayır hayır burayı soyacağız diyor. Boş verin diyor falan filan.
alarm.
Şimdi plan yapıyorlar.
See what kind of response they throw out.
That is a dumb idea.
Gerçi her türlü soyacaklar. Trevor'ın dediğiyle olmayacak da yani.
Hey, you heard the man, all right? Shoot the sucker.
Şimdi alarmı vuracağız. Bir bakalım polisler ne yapacak diye, bir ne olacak diye bir test edeceğiz. Şu susturucu yok mu ya? Abi susturucu silah yok mu? Dur. Ha, susturucu silah. Tamamdır. Yürü yürü.
You having a breakdown? Mental health?
Get in here.
Okay, I brought my police scanner. Now drive over to the gas station opposite the bank and we'll monitor chatter.
All right.
Lan ananı satayım.
Cut that out!
<laughs> Korna çalıyorum ya, Trevor sinirleniyor. Kes şunu diyor. Duyacaklar ya bizi ondan. Şöyle bakalım. Şimdi bakalım bir test ediyoruz bakalım. Bankadaki çalışanlar, polisler ne yapacak diye. Olası bir banka soygunu veya olası bir alarm çalmasına ne yapacaklar diye bir kontrol edeceğiz.
They've dispatched 4 cars in 60 seconds and more on standby. Maybe even 30 Victor shots fired.
Bakalım.
Oh, this is a real headache.
What do you got on the clock?
40 seconds.
Şu anda 40 saniye oldu. Daha polisler gelmedi. Hadi bakalım.
This is not normal.
Bu normal değil diyor.
Out of proportion.
Falan filan.
Cops in this county are dirty. The alarm just went off on their piggy bank.
Yani biraz geç geliyorlar diye şey diyor. Bu normal değil diyor falan filan.
This is them. What is that, a 67-second response time?
67 saniye olmuş.
4 cars, more in the way.
4 tane geldi diyor.
That cops guarding dirty money. Fuck how many? We can take this.
Bunu halledebiliriz diyor.
Wait right here. We'll see if anything about their routine suggests a weakness.
Paleto Radio, this is Paleto Car 3. We have a code 12, false alarm, possibly triggered intentionally.
Oğlum biz buradan göremiyoruz ki böyle. Dur şöyle.
On the Great Ocean Highway and the Senora Freeway.
Şöyle dursun.
Car-to-car searches and record checks.
Checkpoints? Searches? Fuck this! I ain't getting caught because Lester needs a wheelchair.
Ha, bitti bu kadar mı?
Hey! Wheelchair or not, we're still faster than your ass.
Ha. <laughs>
I'm not gonna outrun a cop. We've got to go.
We're going.
Tamam, polisler gelmeden şimdi gitmeliyiz diyor.
And if we're in front of Trevor,
Şimdi bu salak Trevor da diyor ki ben yarış yapacağım diyor illa. İlla kıçımı yen diyor.
he'll be the one running from the cops.
Oyun bana geçmemi istiyor Trevor ama geçmeyeceğim. Trevor'ın şu kıçını yeneceğim ben o görevde. Zaten daha da geçemeyiz. Ulan Trevor ben seni geçeceğim, sen dur. Sana fark atacağım hatta, sen dur. Şu an fokuslandım beyler.
I shouldn't have come. I should have known.
We're fine. We're gonna get out of here.
Trevor Phillips. Of course this would turn into a car chase.
We're not being chased.
Not yet.
Not at all. Look, take a deep breath. We're gonna be fine. We just gotta get back to
Trevor's office. Get off the road up here. This must be Trevor's route through the mountains.
dirt track. Might get bumpy.
Lan oğlum geliyor lan adam.
When Trevor says office, he really means
A burnout gas station by the Alamo Sea?
Ananı satayım.
I've seen the title of ownership, and judging by the glassware he ordered a year ago, I'm guessing it's a meth lab. A meth lab!
Aslında Trevor'a geçecektim, bilerek yeni Michael'ı
Just perfect!
the laboratory don't do it justice.
yendirecektim var ya. Öyle daha kolay olurdu.
It's more of a shithole where meth is made.
<laughs> Abi şerefsiz şey yapıyor, yolu izlemiyor ha.
Great! Nothing like a pharmaceutical bakery to prep the perfect stick-up job.
Vay senin ben götüne koyayım Trevor.
Don't worry. It's gonna be fine.
Seni ben götüne koyayım Trevor.
Look, you had any ideas about the bank?
Şerefsiz ilacı. Öyle benim babaannem de geçer.
Are you sure we can't disable the alarm?
Siktir.
The alarm is a UXVF 111 classification, minute-long relay interval, third-party verification, multiple monitoring centers.
Altına motor var ya abi ya. Böyle bir şey olamaz. Adam geçti ya. Ulan Trevor geçmesin ya. İstemiyorum ya.
Sure, I can disable it.
But
But it'll more than the job is worth.
Of course it will.
Ya bizim Lester da işte memnun değil Trevor'ın bu hareketlerinden.
So, what do we do?
Salak salak hareketler yapıyor ya.
We walk away. It's not like we need the money.
Yok yarışmış falan filan. Klasik Trevor şeyleri diyor.
About that.
You been day trading?
Gelmemeliydim diyor falan diyor.
No, God, no. I mean, yeah.
Ya abicim bu Trevor niye böyle harbiden ya?
Looks like the road takes a dip and a turn after that bridge. Slow down.
Niye mantıklı bir adam değil yani?
Yeah, I've been trading, but no, that's not why we need the money.
Then why do you need the money?
<laughs> All right, so there's this research laboratory on the coast. The IAA are using it to manufacture a poison gas that they're going to release on U.S. soil in order to hope that the government increases their funding.
Well, that sounds idiotically improbable enough to be possible, but what's it got to do with you and Trevor sticking up the Blaine County Savings and Loan?
Şu anda odaklandım arkadaşlar. Çeviremiyorum. Şu adamı geçmek istiyorum çünkü. Şu kodumunu geçmek istiyorum ben şu an.
Agent Steve Haines needs 2 million plus to finance a raid on the lab.
Aha sıçtın şimdi sen.
And guess who's doing the raid?
Ha orta parmak sana gelsin ha.
And guess who's paying for
<laughs> Orta parmak çekiyor.
Ah, I see.
it? Yeah, well, I don't really see it, but I'm doing it.
Sen dur lan sen dur.
And it sounds like Trevor would hit this bank plain handy and a pat on the head.
Ben ona yapıyorum da. <laughs> Arabanın içinde yapıyor ya belli olmuyor.
Now tell me, can we do it? Do we move on?
Ha göründü.
Now you can do it, but you can't do it clean.
How messy we talk?
<laughs> Ulan ya çocukla çocuk oluyorum şu anda ya.
Taking the cops head on messy.
Well, they are dirty cops.
Çocuk gibi adam. Onunla çocuk oluyorum şu anda.
That's what Trevor says.
So do you think we can do it?
Guys out here aren't trained like the LSPD. They aren't going to be prepared for a well-armed, well-drilled team coming straight for them.
Yeah, well, we need an edge. Something to tip the odds in our favor.
I got a couple ideas. <laughs>
All right.
Aha da geçtim lan Trevor'ı. Hadi lan oradan dop. Mina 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 beyler. Koydum Trevor'a, koydum çocuğu. Oğlum sen bu modifiyeli aracı nasıl geçeceksin? Ben çarpmadım sürece sen şu anda geçemezsin. Ha, geliyor mu? Ha, daha gelirsin gelirsin.
Well, we got here before the Lord of the Manor.
İbiş.
<laughs>
Ya Lord'dan önce buraya geldik diyor.
The man slows me down.
Yani.
Always has. What took you so long?
Ne, niye bu kadar uzun sürdü? Neden bu kadar uzun sürdü? <laughs> Çocuk ya çocuk gibi.
Set up a board over here.
Oh, Michael, man, your blood sugars are low.
Oo dostum kan şekerim düşmüştür diyor.
I'm making you some leftovers.
Sana birazcık yemek yapayım ben iyiyim diye.
I'm fine, T.
No, I'm the host, man.
Hayır burada mekanın sahibi benim diyor.
You know, I don't want you to get hungry and moody, all right? Then you're going to be making the wrong decisions.
Ben ne zaman aç olacağını ve mutlu olacağını bilirim diyor.
Man, I've been making wrong decisions my whole life. That's how I ended up here.
Kötü seçimler yapma diyor falan filan. Ben zaten hayatım boyunca kötü seçimler yaptım diyor. O yüzden bu yere düştüm diyor şu anda.
Yo, bon appetito.
İşte burada. Bon appetito. Afiyet olsun.
Jesus Christ, Trevor, what is that?
Tanrım bu da ne Trevor? Bu da ne?
What's wrong with you?
Senin sorunun ne?
That's just a what?
Bu şey ne?
An eyelid. That's probably not even human. Unless that gas station job.
Ne diyorsun lan sen?
Gentlemen, some plans for your attention.
Birazcık dikkatinizi alalım.
I'm gonna stay here a minute longer than I have to.
Zaten burada bir dakikadan fazla durmak istemiyorum daha da fazla.
So I think our little experiment showed that the response will be too quick to beat and too strong to walk through.
Şöyle yapıyor bir de Allah kahretsin diyor.
That means you gotta face the cops head on.
Dirty cops.
The dirty cops head on.
Head on. Man, I don't know.
Well, you'll be prepared. Convoys carrying military-grade hardware pass near here to get to Fort Zancudo. I propose hijacking one and using the equipment to get an edge on the locals.
Hı.
I can get you the exact details of the shipment as soon as we're done here.
Evet.
Anyway, you won't be outside the bank too long. Paleto Bay is, well, it's a bay, so you're a street away from the water where Franklin can be waiting in a boat to get you out of there. I know none of this is ideal, but it's the only way I can see of taking the score and providing for your FIB paymasters.
Fine.
Tamamdır.
We need personnel?
Just a
Ha, kısaca işte mekana gireceğiz, soracağız falan filan diyor. Şöyle diyor işte. Şimdi adam seçeceğiz.
gunman. He'll be taking on the cop duty, so my advice, choose someone good.
Gunman seçmemiz lazım. Güzel birini seç diyor. Önemli çünkü bu diyor.
Think about my buddy Chef, okay?
Abi benim arkadaş şef.
Consummate professional.
Aynen ben bunu hatırladım. Hatta şef bize söylemişti. Bir iş olursa falan filan Trevor bana bir çaldır falan demişti. Oradan hatırlıyorum. Crew'umuza yani çetemize eklendi. Onu seçelim. Zaten %12 alıyor ve bayağı iyi yani değerleri falan filan. Atış oranı, silah seçimi falan. Yani iyi yani hak ediyor. O yüzden verelim.
That it? You're sure?
Bu kadar mı? Emin misin? Ha? Başka bir şey seçmiyoruz. Tamam. Bu kadar. Eminim.
That should do.
I'll get the equipment together.
Bu iş görür diyor. Tamam. Ben ekipmanları alacağım diyor.
Michael, you reach out to Franklin.
Sen de Franklin'e ulaş diyor.
Trevor, you do what you do.
Trevor. Ne yapman gerekiyorsa yap diyor.
Roger that.
I'll call you when we're ready to move on this.
Anlaşıldı.
You want to bunk with us? I mean, it's gonna be tight, but, you know, mi casa, su casa.
I'll get a motel, thanks.
Burada kalmak istemezsin.
Fine.
Burada kalmak ister misin diyor. O da diyor ki yok ben bir otele giderim diyor. Tamam sen bilirsin diyor.
You're right.
Sana bir seni götürürüm gitmen gereken yere kadar diyor Michael da.
Adios, amigos.
Trevor da adios amigos. Gerizekalı. Bu kadar bir insan bu kadar gerizekalı olur.
Oh. Oh.
Pislik herif.
Oh.
Oo yapıyor bir de. Mal. Aa Trevor. Delirtirsin sen adamı ya. Ha telefon çalıyor. Franklin dostum ne haber?
Franklin, buddy, what's up?
Hey, look, there's these redneck dudes been looking for you, homie.
Dostum senin şu adamlar vardı ya diyor.
Some angry motherfuckers.
Pislik herifler diyor.
I found where they stay, man, and I've been following them.
Onların nerede bulduğunu buldum, nerede yaşadığını buldum diyor. Onları takip ediyorum şu anda diyor.
Well, it's gotta be The O'Neill brothers.
Onlar şey olmalı. O'Neill Brothers. Hatırlıyorsunuz oyunun başlarında Trevor çiftliğe gitmişti. Bu O'Neill Brothers'ların bütün çiftliğini yakmıştı, hatırlıyorsunuz değil mi? Hatta onunla ilgili bir shorts videom var, oradan bilirsiniz. O da bayağı izlendi zaten. Neyse, kendi çapımda neyse. Onlardan bahsediyor.
What's left of them?
Onlardan ne kaldıysa artık diyor.
I'll pick up Michael and we'll come to you.
O'Neill Brothers halledelim diğer kalanlarında diyor.
T, hey man.
Michael'la ben geliyoruz oraya şimdi diyor. Tamamdır ama ne zaman? Sonraki bölümde. Hatta şöyle Franklin'e geçelim. Oradan arkadaşlar devam edelim. Hatta yok, geçmeyeceğim. Burada bitireyim. Sonraki bölümde geçeriz. Zaten 22 dakika olmuş beyler. Sıradaki videoda o zaman. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Lay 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 lay.